Bilişim suçları nedir ve hangi suçları kapsar Merve Hanım?
Biz bu bilişim suçlarını işliyoruz. Neden işledik? Biraz da üstüne durduk. İşte farklı farklı mecralarda olsun, eğitim öğretim kurumlarında, liselerde ya da üniversitelerde hani sürekli seminerler verelim. Bu bilişim suçlarıyla alakalı bir aydınlanma yaşatalım istedik. Şimdi bir yaptığımız araştırmaya göre de ki valiliğin açıklamasına, hani Sayın Valimizin de gerek tüm programlarda olsun üzerine düştüğü konular içerisinde. Neden? Çünkü Kayseri'de gerçekten çok güzel çalışmalar var. Yeni dönemde işte nedir? Mesela birçok suça baktığımız zaman uyuşturucu madde kullanımında emniyetin bu noktada çok daha fazla çalışmalarını artırdığını, fiziki teknik takiplerini artırdığını, uyuşturucu operasyonları çektiğini, maddecilere, torbacılara herhangi bir şekilde göz açtırmadığını görmekteyiz.
Evet.
Şimdi bilişim suçları dediğimiz zaman zaten hangi yaş aralığına hitap ediyor? Aslında baktığımız zaman küçüklükten başlıyor ama biz genel itibariyle 12-25 yaş aralığını kapsayabiliriz. Aslında gerçek manada bu suçun failleri 12-25 yaşındaki kişiler olabiliyor.
Hı hı.
Hatta failleri değil aynı zamanda mağdurları. Çünkü neden? Çocuklar bu noktada mağdur durumunda. Yani en ufak bir noktada bile hani bizden daha küçük genç olan işte kim varsa çevremizde, yöremizde, yeğenimiz olsun, kardeşimiz olsun.
Evet.
Ya gel bak biz şu konuyu anlamadık. Ya teknoloji çağındayız ve gençler bunu gerçekten kullanmayı çok iyi biliyorlar. Bu bağlamda da teknolojik araç gereçleri kullanmayı bildikleri gibi bunu nasıl kullanmaları, aleyhe kullanmaları gerektiğini de bilebiliyorlar maalesef ki. Ki bazı yasaklı programları indirebiliyorlar, kullanabiliyorlar, bilmeden suç işleyebiliyorlar. O yüzden biz biraz daha bu lise çağındaki çocuklarımızın, işte üniversitedeki gençlerimizin biraz daha üzerine düşerek bu noktada bilinçlendirelim dedik. Hatta yakın zamanda bizim aynı zamanda ben Kayseri Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nda il başkan yardımcısıyım.
Hı hı.
Bu noktada o yüzden güzel bir çalışmalarımız var.
Hı hı.
Orada ne yapıyoruz? İşte gençlere bu şekilde seminerlere gidelim diyoruz. Bu konuyu biz anlatıyoruz ki çünkü onlar suç işlediklerinin bile farkında değiller. Bu noktada biraz daha İl Emniyet Müdürlüğü ile müşterek çalışıyoruz. Orada siber suçlarla mücadele şube müdürlüğündeki görevli arkadaşlarımız sağ olsunlar bu konularda gayet uzmanlar. Gelip oradaki genç bireylere bu şekilde bir bilgilendirme yapabiliyor. Çünkü dediğim gibi kullandığı yasaklı programın aslında kullanılmaması gerektiğini dahi bilemeyebiliyor çocuklar.
Evet.
O bağlamda bizim için çok önemli ki bu dolandırıcılık olsun, hırsızlık olsun, ekonomik krizin etkisiyle bu şekilde internet yoluyla olsun, kartlar yoluyla olsun bu şekilde işlenebilmekte maalesef. Hakaret suçu nedir? İşte 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezasını gerektiren bir suçtur. İşte uzlaştırmaya tabidir, takibi şikayete bağlıdır. Ama biz bu noktada diyoruz ki bak ikinci maddesinde kanun demiş ki eğer demiş bu demiş sesli, yazılı ve görüntülü bir iletiyle işleniyorsa Bu aslında nedir? Bir bilişim suçudur.
Evet.
Yani ben sosyal medya üzerinden şunu yapabilirim. Herhangi bir gönderinin altına hakaret yazabilirim, hakaret içerikli bir yorum yapabilirim ya da Twitter hesabı üzerinden retweet yapabilirim. Bunların da aslında ayrıntıları var. Mesela Twitter kullanıcıları özellikle dikkat etmeli ki hakaret içerikli bir gönderiyi aslında favlayabilir, likelayabilir, beğenebilir. Ama bunu retweet yapamaz. Yani retweet yaparsa aslında bu noktada sorumluluğu doğar. Çünkü aynı suçu kendisi de işlemiş olarak değerlendirilir.
Evet.
Ha bu arada bir de hakaret suçlarında sosyal medyadan olsun işte bilişim araçlarında hakaret suçunda ön ödeme gibi bir durum geldi.
Hı hı.
O da nedir? Aslında yani devlet sana bir teklifte bulunuyor. Diyor ki madem sen bu hakaret suçunu işlemişsin, yani devlet biraz daha sizinle pazarlık yapıyor gibi tabiri caizse. Sen bu suçu işlemişsin ama şu kadar miktar bir ön ödeme yap sen devlete. <laughs> Yani bu ödemeyi yaptığın takdirde ben bu suçu hiç işlememişsin gibi soruşturma ve kovuşturma dosyasını kapatacağım.
Evet.
Yani böyle bir durum var. Ön ödeme geldi.
Yeni düzenleme ile mi çıktı?
Yeni düzenlemeyle çıktı. Çok olmadı. Yenilerde oldu.
Hmm.